Sevgili Ahmet Arif'in bizde çok önemli bir yeri olan şiiri Anadolu'yu sizlere seslendirmek istiyorum. Beşikler vermişim Nuh'a, salıncaklar, hamaklar. Havva anam dünkü çocuk sayılır. Anadolu'yum ben. Tanıyor musun? Utanırım. Utanırım fukaralıktan, ele güne karşı çıplak, üşür fidelerim, harmanım kesat. Kardeşliğin, çalışmanın, beraberliğin, atom güllerinin katmer açtığı şairlerin, bilginlerin dünyalarında kalmışım. Bir başıma, bir başıma ve uzak. Biliyor musun? Binlerce yıl sağalmışım. Korkunç atlılarıyla parçalamışlar nazlı seher sabah uykularımı. Hükümdarlar, saldırganlar, haydutlar haraç salmışlar üstüme. Ne İskender tatmışım, ne şah, ne sultan. Göçüp gitmişler, gölgesiz. Selam etmişim dostuma, dayatmışım. Görüyor musun? Ne çok severim bir bilsen. Köroğlu'nun kara yılanı ve meçhul askeri. Sonra Pir Sultan'ı ve Bedrettin'i. Sonra kalem yazmaz bir nice sevda. Bir bilsen onlar beni nasıl severdi. Bir bilsen Urfa'da kurşun atanı minareden, barikattan, selvi dalından ölüme nasıl gülerdi. Bunları mutlak bilmeni isterim. Duyuyor musun? Öyle yıkma kendini. Öyle mahzun, öyle garip. Nerede olursan ol, içeride, dışarıda, derste, sırada, yürü üstüne üstüne, tükür yüzüne celladın, fırsatçının, fesatçının, hayının. Dayan, kitap ile, dayan iş ile, tırnak ile, diş ile, umut ile, sevda ile, düş ile, dayan, rüsva etme beni. Gör, nasıl yaratılırım namuslu genç ellerimle. Kızlarım, oğullarım var gelecekte. Her biri vazgeçilmez bir cihan parçası. Kaç bin yıllık hasretimin koncası. Gözlerinden, gözlerinden öperim. Bir umudum sende. Anlıyor musun?
Oyunculuk var tabii. Zaten oyunculuk bütün hepsi bile.